Biz elhamdülillah inançlı insanlarız. Biz inanıyoruz ki Allah bize yardım eder. Allah bize yardım ettiği zaman ancak biz galip geliriz. Kimse bize galip gelemez. Biz size iktidar verdik diyenlere cevap veriyorum. Hayır. Önce siz bize iktidar vermediniz. İktidarı biz size hizmet için tırnağımızla koparttık aldık. Siz vermediniz. Şimdi bir takım namazında niyazında adamlar. Hocam siz bu AKP'nin aleyhinde bulunuyorsunuz. CHP mi gelsin? Ne CHP'si? Bunlar arasında bir fark yok. AKP ile CHP'nin ne farkı var ya? Bak ben sana işbirlikçiler diyorum, işbirlikçiler. Sen hala bu Türkiye'de iki parti olduğunu öğrenmemişsin ya. Öyle 60 tane parti yok. İki tane parti var. Bir Saadet Partisi, Milli Görüş, bir de diğerler. Diğerler. Şimdi ya ırkçı emperyalistten yanasın, ya Milli Görüş'ten yanasın. Bunların ikisi de işbirlikçi, ikisi de IMF'ci, ikisi de Amerikancı, ikisi de İsrailci, ikisi de Avrupa Birlikçi. Bunların arasında bir fark yok.
Sen bu vatanın evladı değil misin? Bu tarihin evladı değil misin? Niçin bu işbirlikçi rantiyelerin peşine düşmüşsün? Nasıl olur da bu soyguna ortak olursun? Niye bu horoz dövüşüne aldanıyorsun? Niçin harakiri yapıyorsun? Bu böyle gitmez. Bu yürümez. Milletimizin saadet ve selameti için, Saadet Partisi'nin en büyük zafer ve bayramı için, vatanımızın bütünlüğü, insanlarımızın saadeti için çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.